Birleştiren Elite World Hotel, Taksim Talimhane'nin yeni yıldızı. 5 yıldızlı Elite World Hotel'de İstanbul saraylarının ihtişamı hemen göze çarpıyor. Elite World Hotel, neoklasik mimarinin ince zevklerinin modern çizgilerle ustaca kaynaştığı görkemli bir yapı. Elite World Hotel'in bir kral dairesi, 3 corner suite, 7'si geçişli, 2'si engelli ve 232'si deluxe olmak üzere toplam 245 odası var. Her odada bulunan çalışma masası, bilgisayara gerek duymadan internete girmenizi sağlayan interaktif televizyon sistemi ile odanız kısa sürede fonksiyonel bir ofise de dönüşebilir. French bed ve twin bed olarak tasarlanmış olan farklı odaların tümünde jacuzzi standart olarak bulunuyor. Ayrıca televizyon ve radyo yayını, minibar, direkt telefon, günlük gazete servisi, bornoz ve özel yastık menü servisi, telefonla tıbbi danışmanlık gibi odaya özel hizmetler sunuluyor. Elite World Hotel, üst sınıf oda ve salon seçeneklerinin yanında gerek otelde konaklayan, gerekse günübirlik ziyaretçiler için son derece şık, fonksiyonel ve konforlu sosyal alanlar sunar. En nadide İtalyan, İspanyol ve Fransız şarapları ile birlikte tadabileceğiniz zengin menüsü ve görkemli tasarımıyla göz kamaştıran Elit Restoran. Türk ve dünya mutfaklarından seçilen hafif lezzet alternatiflerini sunan The Brasserie.
Dünya kahvelerinin nefis kokularına karışan lezzetli tatlılar eşliğinde tatlı sohbetlerin mekanı Coffee Company. Her biri farklı lezzetteki çay ve kahve menüleri, taze sıkılmış meyve suları, eşsiz lezzetteki kek ve pastalarıyla canlı müzik eşliğinde misafirlerin ağırlandığı Lobby Lounge. Günü keyifli bir içki ve sıcak bir sohbet eşliğinde sonlandırmak için konforlu bir ortam sunan Lobby Bar. Otel bünyesinde toplam kapasitesi 1200 kişi olan, bir tanesi gün ışığı alan 9 ayrı toplantı salonu bulunuyor. 400 metrekare kapalı alanıyla otelin en büyük salonu olma özelliği gösteren Lalezar Balo Salonu, bütün büyük organizasyonlara ve düğünlere ev sahipliği yapıyor. 270 metrekarelik Pera ve Galata salonları, 135 metrekare gün ışığı alan Beylerbeyi Salonu ve 110 metrekare büyüklüğündeki Ayasofya, Rumeli ve Pierre Loti salonları, 25 metrekare alanlarına sahip Club Room A ve Club Room B toplantı salonları çeşitli organizasyonlarda hizmet veriyor. En ileri teknolojiye sahip teknik ekipmanlarla donatılmış olan salonlar, genelden bağımsız havalandırma sistemi ve hızlı internet erişimiyle ihtiyaç duyduğunuz konforu sizlere sunuyor. İleri teknolojiyle donatılmış Business Center sizlere iş yerinizdeki rahatlığı sağlıyor. Her türlü bakım ve hijyen ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik hizmet alanları arasında Health Club ve Spa'nın ayrı bir yeri var. İtalya ve İspanya'dan özel olarak seçilen havuz mozaiklerinin altın kaplamalarla desteklendiği Health Club'da 7 kurnalı Türk hamamı ve alttan ısıtmalı göbektaşı bulunmaktadır. Alttan ve koltuk grubundan ısıtmalı antibakteriyel mozaiklerle döşenmiş unisex alanda buhar banyosunun yanı sıra Calming ve Relaxing adında iki ayrı masaj salonu yer almaktadır. Bu masaj salonlarında geniş masaj menüsüyle günün yorgunluğundan arınıp enerjinizi geri kazanırken kendinizi şımartmanın keyfini çıkarın. Fitness merkezinde bulunan en iyi kalite ve çok fonksiyonlu spor aletleriyle hem formunuzu hem de sağlığınızı koruyun. Elite World Hotel'in konaklayan misafirlere sunduğu diğer hizmetlerse, kuaför ve güzellik salonu, araç kiralama ve havaalanı transfer servisi, engelli konuklarımıza özel hizmetler, çevrede geniş alışveriş olanakları, 24 saat oda servisi, Pay TV, spor alanları, araç park hizmeti, express checkout, çocuk bakım hizmeti, çamaşır ve kuru temizleme hizmetidir. Elite World Hotel, sıradan otel işletmeciliğini aşan, konforlu, lüks ve modern bir hizmet ekolünü İstanbul'a taşımaktan gurur duyuyor.
Hizmet, kalite, konfor, lüks, teknoloji. Elite World Hotel, teknolojiyle şıklığın 5 yıldızlı birlikteliği.